Ee, ne yapacaksın kardeşim? Vana değil ki bu kapatasın. Mecburen gelecek yani.
Kalk oradan.
Niye kalkıyormuşsun? <laughs> Allah Allah. Ben oturmayana kadar hiç ilgilenmiyordum burayla.
Sen oturduktan sonra ilgimi çekmeye başladı.
Kalkmıyorum.
Kalk!
Kalkmıyorum.
Kalk!
Kalkmıyorum.
Kalkacaksın.
Kalkmıyorum dedim kardeşim, anlamıyor musun sen ya?
Kes be! Yeter! Yeter! <laughs> Yemin ediyorum. Kalkıp boğazlayasım var sizi ama. Halim yok. <laughs>
Bak gereksiz yere baldızımı ağlattın şimdi ya.
Sen benim kızımı ağlattın. Yavrum.
Yak.
Yavrum. İğrenç bir insansın. Bir daha senden karantinada kalırsam iki olsun.
Aman sanki ben çok meraklıydım seninle karantinada kalmaya.
Allah cezanızı verirsin inşallah.
Sen benim karantinama kurban ol ayol.
Olmuyorum ayol, deli kadın. Bırak peşimi.
Deli kadın babandır. Göbekli adam.
Göbekli anam anamdır. Duydun mu beni? Şöbiyet güzeli.
Oh, çok ayıp. Anne.
Bak çocuğu ne yaptın? Ay başladı gene.
Oh, çok ayıp. Ay, ne oluyor ya? <laughs> Gülmek istemiyorum.
Jülide.
İstemiyorum gülmek.
Jülide. İyi misin çocuğum?
Kurban oldum ya Rabbi, bizim sonumuz da böyle olmasın ya. Hakikaten olmasın yani.
Ee, aslında pek de kötü gibi gözükmüyor.
Mehmet. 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 Mehmet.
Allah! Bana bir haller geldi.
Polis zabıta. Lan çık kapıyı. Mehmet kapıyı açın.
Açamam Aslancığım, kusura bakma.
Kapıyı açın.
Yani benim de çoluk çocuğum var yani.
Kurban olayım Mehmet. Ben de çocuk çoluğum.
Ay açsak mı Mehveş yengem?
Kendine gel. Jülide yavrum yap. Günah bak, damar damar üstüne gelir bak. Yapma yavrum, bir yerin sakat kalacak.
Dur, dur Mehveş yengem açma. Açma açma.
Ya kızım sen sağır mısın? Kapıyı aç.
Açamam.
Açamaz.
Yahoo! Oh yeah! Woohoo! Woohoo! Yahoo! Oh oh yeah!
O yerine be şifre mi?
Ne bileyim ben be!
Ya saçmalama ya!
Otur be.
Bas gaza bas, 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 bas gaza aşkım bas!
Yavrum gazın mı var onu mu söyle? Anason kaynatayım mı? İçer misin?
Saçmalama Aslan!
Gaz diyor.
Ha? Ne bileyim ben be neyim var? Oh yeah, yehu yehu!
Allah belanı vermesin. Kaç yaşında kadınsın be.
Ay o son sınıftaki çocuk çok tatlı ya. Görmen lazım yani, harika.
Ben geri dönüyorum.
Nereye dönüyorsun?
Kursa döneceğim. Zaten ders daha bitmemiştir.
Ya saçmalama, gazozdan falan mı zehirlendin? Otur şuraya.
Oturmayayım. Hatta bence sen de oturma. Hadi kalk gidelim.
Ya ablacığım iyi değil misin sen?
Değilim. Ya vicdan azabı çekiyorum.
Niye? Kurstan kaçtın diye mi? Yok yok, hakikaten iyi değilsin sen.
Bence sen iyi değilsin. Yani sence ben kurstan kaçtığı için vicdan azabı çekecek birine benziyor muyum?
E tamam işte, ben de o yüzden gülüyorum.
Babam hastayken kaçtığımız için vicdan azabı çekiyorum. Yani yazık. Babacığım orada karantinalarda sürünüyor. Biz burada geyik yapıyoruz ya. Ayıp. Hem üstelik sırf babam da hasta değil. Yani ev nüfusunun yarısından çoğu hasta. Annem haklı. Haylazlık ayrı şey, hayvanlık ayrı şey.
Of ya, iyi halt ettin. Yürü hadi.
Minnoş kardeşim. Hadi.
Hem ya zaten böyle tadı da olmuyor ya. Okuldan kaçıyorsan yakalanma korkusu olacak kardeşim.
Gidiyor musunuz?
Evet, biz kursa geri kaçıyoruz.
Adımız salağa çıkacak biliyorsun değil mi?
Vallahi benimki çıkmış zaten, sen düşün.
Hadi görüşürüz.
Kendin kaşındın Kubat Efendi. Bakalım şimdi ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Dur. Dur bakalım. Haydi Allah bismillah. Allah! Of! Of gerçekten de acıyormuş ya. Bir de buradan çekeyim. Allah başım. Başım Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bir de bir de tokat. Bir de buradan tokat. Of. Bir de buradan böyle. Of of Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım çok acıttım kendimi ya. Ama ne yapayım? Sen istedin. Biraz saçımı. Aa! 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 Ah tamam. Oh, of saçım saçım. Ah, seni seni mahvedeceğim Kubat. Al biraz da buraya vurayım. Of biraz da buraya. Biraz da buraya. Bir tane gözüme çakayım gözüme. Şu yumruğumla şöyle. Allah! Allah'ım, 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 Allah'ım gözüm, gözüm. Ay kuşlar nereden çıkıyor ya? Gözüm, gözüm, gözüm. Sen kaşındın Kubat'ım. Kubat'ım sen kaşındın. Mahvedeceğim seni ben. Ah! Ah saçım, saçım. Bir de buradan Nihale. Bir de buradan çak.
Ay gene mi sen geldin Latin çocuk? Bak polisi aradım. Gelecekler seni tutuklayacaklar vallahi ha.
Ne Latini ne polisi ne saçmalıyorsun lan? Açsana kapıyı.
Aa, sen mi geldin Kubat'ım Kubat'ım?
Lan ben geldim tabii. Kim gelecek gerizekalı? Her geldiğimde sen mi geldin Kubat'ım? Ki?
Hoş geldin kocacığım.
Lan? Ne oldu lan sana?
Ha, mühim bir şey değil canım. Latin bir çocukla biraz önce kapıştık yani biraz.
Ne Latin çocuğu, ne kapışması, bu ne halin ya?
Ay önemli bir şey değil ya. Böyle İspanyolca bir Latin, oh la la gibi bir şeydi işte.
Ne İspanyolu, ne olelası lan?
Ay turisti galiba. Yazık oldu tabii.
Ya ne turisti, ne yazı, ne diyor saçma sapan konuşma. Anlat bakayım ne oldu?
Ay şimdi elin gevuruyla benim aramda tabii ki bir şey geçmedi Kubat'ım. Ben sakince camları siliyordum böyle evcağızımda. Anam bir de baktım adamın teki benim fotoğrafımı çekiyor.
Kim fotoğrafını çekiyor? Sen de buna müsaade mi ettin yoksa?
Hem de saniyede sekiz kareymiş.
Saniyede sekiz kare mi?
He.
Nasıl müsaade ediyorsun? Ne hale böyle bir şeye?
Ay Kubat'ım delirdin mi herhalde, müsaade etmedim. Hops, adios, ne yapıyorsun amigos dedim.
Adios amigos mu dedin?
He, o da bana muchos gracias dedi. Ha ben de dayanamadım tabii. Daldım böyle lavuğa yani. Allah ne verdiyse yani. Pataküte dövdüm işte.
<laughs> Manyak mı sen? Delirdin mi lan sen? Sen evde ne içiyorsun? Camsil mi içiyorsun? Kezzap mı içiyorsun? İyice manyaklaştın. Bu ne biçim anekdottan böyle anekdot mu olur? Gerizekalı uydurup uydurup ya Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Beğenmediysen hikayemi anlatmam başımdan geçenleri ben de sana. Merak et öyle çatla.
Anlat anlat bakayım ya. Yok merak ediyorum. Anlat bakayım ne oldu başka?
Sonra da gördüğün gibi işte ağzımı burnumu patlattı Deyus.
Ne?
Yani ayıptır söylemesi. Çok kötü fena dövdü beni ama hayatımda böyle dayak yediğimi hatırlamıyorum. Oh la la. Ah.
O ne lan? Benden başka bir erkeğe seni dövmesine müsaade mi ettin yani?
Ay, hayır Kubat'ım yani adam kickbox biliyormuş yani.
Kickbox mu? Ya bir de dövdükten sonra oturup muhabbet mi ettiniz adamla?
Yok bir sigara içtik gitti sonra Deyus. <laughs> Oh la la.
Sigara mı içtiniz?
Ay nen var Kubat'ım? Kıskandın mı yoksa sen beni?
Ne kıskanacağım lan? Gözüme talaş kaçtı. Talaş içindeyim şu anda.
Ha. O zaman oh la la. Ah. <laughs>
O ne lan?